Sırada haftanın etkinliği bölümü var. Bu hafta Gaziantep'te benim de Milli Değerleri Koruma Vakfı kurucu başkanı olarak iştirak ettiğim İslam Birliği temalı önemli bir konferans düzenlendi. Üç vakfın ortak girişimiyle Zeugma Mozaik Müzesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen Barış, Kardeşlik ve Birliğe Çağrı isimli konferansa çeşitli partilerden, sivil toplum kuruluşlarından ve akademisyenlerden geniş bir katılım oldu. Güneydoğu'da özellikle sıkıntılı bir sürecin yaşandığı şu günlerde konuşmacılardan gelen birlik, beraberlik çağrıları oldukça anlamlıydı. Eski bakanlarımızdan Sayın Hasan Celal Güzel, Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ahmet Gürhan, Milliyetçi Hareket Partisi eski Milletvekili Ahmet Çakar ve Hasan Kalyoncu Üniversitesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Uçar konuşmacılar arasındaydı. Bu konferanstan önemli dakikaları sizler için ekrana getiriyoruz.
Gayet iyi biliyorsunuz. Çevremizde, İslam coğrafyasında müthiş bir kargaşa, kan ve acılar var. Biz de bu acıların bir an önce son bulması, yeni bir çağa, aydınlık bir çağa adım atmamız için böyle güzel bir girişimde bulunarak hep birlik olarak.
Türkler ile Kürtlerin öz be öz aynı anne babadan doğmuş ikiz kardeşler gibi kardeş olduğunu beyan ediyor. Tarih. Ey üniversiteler ne duruyorsunuz? Ey yazar çizerler ne duruyorsunuz? Ey ilim adamları ne duruyorsunuz? Ancak müminler kardeş değil mi? İnnemel müminûne uhvetün. Ancak müminler kardeştir. Şüphesiz ki müminler kardeştir.
Ya biz İslam Birliği'nden yanayız. İslam Birliği kardeşliğinden yanayız. 30 yıldır ülkemizde bir terör örgütü vardır. PKK terör örgütü. Biz inanlar olarak, kardeşler olarak inanmayanlara karşı saf tuttuk ve kardeşliğimizi koruduk. Kardeşliğimiz için mücadele ettik, bedeller ödedik. Gecemizi gündüzümüze kattık. Niçin? Kardeşlik içindi, inanç içindi. Biz bugün ben Bingöl'de doğdum ama Bingöl'ü değilim, Türkiye'liyim. Türkiye bir çatıdır. Hepimizin ortak evidir. Bu evin bir tarafı çökerse hepimiz içinde donar kalır.
Dünyadaki akranlarımızla mukayese edildiğinde de yetersiz eğitimle geleceğe yol almaya çalışıyoruz. Biz öncelikle kültürlü, eğitimli, günün şartlarına uygun, iyi yetişmiş her alanda kalifiye insanlara ihtiyacımız var ve Türk modeline ihtiyacımız var. Zaten İslam anlayışı ve gereği Peygamber Efendimiz güzel örnekler vermiş. Arap'ın Acem'den, Acem'in Arap'tan bir üstünlüğü yoktur. Üstünlüğü.
Birleşmiş Milletler'in kurulması için yoğun çabalar.